Bazıları hayatında en az bir kez bedeninin dışına çıktığını hissettiğini söyler.
İşte o an insanı durduran büyük soru doğar. Ruh gerçekten bedenden ayrılabilir mi?
Astral seyahat en basit tanımıyla kişinin bilincinin fiziksel bedenin ötesine geçmesi olarak anlatılır.
Bu deneyimi yaşadığını iddia edenler odanın tavanından kendini izlediğini söyler.
Bazıları hiç gitmedikleri yerleri ayrıntılarıyla gördüklerini anlatır. İddialara göre zaman algısı kaybolur, sesler uzaklaşır ve insan hafif bir süzülme hissi yaşar. Bazılarına göre bu yolculuk tamamen ruhsal bir keşiftir, bir aydınlanmadır. Kimine göre ise bu yolculuk başka boyutlara açılan bir tür kapıdır. Bilim insanları ise bunun lucid rüya ya da beynin bir savunma mekanizması olabileceğini söylüyor. Resmi olarak kanıtlanmış bir yöntem bulunmadığı için konu hala tartışmalıdır. Yıllardır anlatılan binlerce benzer deneyim bu gizemi canlı tutuyor.